İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında uygulama sabitleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından güvenlik ve gizlilik kısmına giriyoruz. Buradan daha fazla güvenlik ayarları kısmına giriyoruz. En altta uygulama sabitleme kısmı var. Buradaki, buradaki butonu aktif ediyoruz. Bu butonu aktif ettikten sonra son uygulamalar kısmından uygulamanın üzerine basarak bu uygulamayı sabitle diyerek uygulamayı sabitleyebiliriz. Bu şekilde uygulamadan çıkış yapılamaz. Uygulamadan çıkmak için iki butona birden basmamız lazım. Geri tuşu ve son uygulamalar kısmına. İki tuşa birden bastığımız zaman kilit ekranı gelecek. Şifreyi girerek telefonu açabiliriz. Bu şekilde sabitleme kapanmış olacaktır.